Mürsi bize uzak değil. Mürsi referanduma gittiler, seçime gittiler, oyların yüzde ellisinden fazlasını aldılar. Ne oldu? Bir darbe yaptılar. İhvan'ın bütün yöneticilerini içeriye aldılar ve her ay bir tanesine de idam cezası veriyorlar. Ve Mürsi onlara yaranabilmek için adam İslam elbisesi de dahil üzerine giymiş olduğu doğu, doğunun toplumunu ifade eden ne kadar elbise varsa adam hepsinden sıyrıldı, gene onlara yaranamadı. Buna rağmen adam sırf sakallı olduğu için bazı İslami söylemlerde bulunduğundan ötürü adam yönetime geldikten sonra e, darbeyle adamı indirdiler. Tabi Allah'tan hak ettiğiyle karşılaştı. Yani sen alemlerin Rabbi olan Allah'ın dinini yaşamak için çile çekersen bu şereftir. Yani göğsünü gere gere dersin ki ben Rabbimin dinini yaşadım ve bundan dolayı da ben eziyet çektim. Fakat sen batıl yollara tevessül eder, Allah'ın indirmediği, peygamberinin yaşamadığı metotlara tevessül edersen senin başına gelen hem imtihandır hem zillettir. Yani yapmış olduklarının, kötülüklerin karşılığını dünyada da görmüş olursun aynı zamanda.